Merhabalar, ben Satı Meleksu Elinden, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir kurabiye tarifiyle geldim. Un kurabiyesi gibi ağızda dağılan harika bir kurabiye oluyor. Mutlaka da tavsiye ederim. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Yoğurma kasemize 2 yemek kaşığı kadar oda ısısında yumuşamış tereyağı ekledim. Üzerine 2 yemek kaşığı kadar yoğurt ekledim. Ne kadar malzeme kullandığımı her zaman olduğu gibi açıklama kısmına not olarak düşüyorum. Oradan da takip edersiniz. Bir tane yumurta ekleyelim. Yarım çay bardağı zeytinyağı, 1 paket kabartma tozu, 1 yemek kaşığı elma sirkesi kullandım. İsterseniz üzüm de kullanabilirsiniz. 1 tatlı kaşığı da tuz ekledim. Unumuzu eklemeden önce bütün malzemelerimizi çok güzel bir şekilde karıştıralım. Daha sonrasında da kontrollü bir şekilde unumuzu ekleyerek yumuşacık bir hamur yoğurmamız gerekiyor. Bugün ben un olarak siyez unu kullandım. Tam 3,5 su bardağı kadar siyez unu kullandım. Unumuzu her zaman kontrollü bir şekilde ekleyelim. Çünkü neden derseniz yumurtanın büyüklüğünden, küçüklüğünden, yoğurdun sulu olmasından, hatta oda ısısında yumuşatmış olduğumuz tereyağının kıvamı bile un miktarını değiştirebiliyor.
Hamurumuz oldukça yumuşak ve güzel şekil alabilen bir hamur oluyor. Fırın tepsimize yağlı kağıdımızı serelim. Daha sonrasında da ceviz büyüklüğünde bezeler alarak istediğiniz şekli verdikten sonra önceden ısıtılmış 180 derece alt üst ayar fırınıma veriyorum. Yaklaşık 20 dakikada pişiyor. Ben sizler için birkaç tane şekil örneği verdim ama istediğiniz şekli verebilirsiniz. Daha sonrasında fırına verelim. Fırınımıza verdikten sonra her fırın farklı olduğu için dakika benimkiyle aynı tutmayabilir. Böyle hafif rengini değiştirdikten sonra çıkartalım. Kurabiyemizde bayatlama olmuyor. Aynı tazeliğini birkaç gün koruyor. Güvenle deneyin. Gerçekten çok da lezzetli oluyor. Kesinlikle de tavsiye ederim. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım ki yeni videolarımdan da haberdar olun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum bırakırsanız mutlu olurum. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.